Asla bir bebek arabasına bakmayın. Bir kadın işten eve dönerken yol kenarında oldukça ürkütücü bir bebek arabası gördü. Bebek arabasının etrafında hiç kimse yoktu ve yolun kenarında öylece duruyordu. Kadın yaklaşıp bebek arabasına bakmaya karar verdi. Bebek arabasının üzerinde bir battaniye vardı ve her şeyi örtüyordu. İçine bakmak için battaniyeyi yavaşça kaldırdı. Kadının korkudan yüzü bembeyaz oldu. Arabasına bindi ve eve döndü. O gece yemek yemedi, uyuyamadı. Eşi ne olduğunu sorduğunda hiçbir şey açıklamadı. Yaklaşık bir ay sonra eşyalarını topladı ve evden ayrıldı. Kadını bir daha kimse görmedi ancak arkasında eşinin onu bulması için bir not bırakmıştı. Yalnız nottaki yazı kesinlikle kadının yazısı değildi. Ürkütücü olansa notta, bu notu kim okursa okusun başkalarına vermedikçe lanetli bir hayata mahkum olacak yazmasıydı. Bu yüzden kadının başına korkunç şeyler geliyordu ve bu durumu eşine anlatamıyordu. Çünkü bu notu eşine gösterirse